Rusya ve Amerika arasında kriz yaratacak gelişme. Rusya Savunma Bakanlığı, Karadeniz ve Baltık Denizi'nde Amerika'ya ait B bir B tipi bombardıman uçaklarının tespit edildiğini ve Rus savaş uçaklarının bombardıman uçaklarının önünü kesmek için müdahale ettiğini duyurdu. Rus medyasında yer alan haberlere göre Rusya Savunma Bakanlığı, ülke sınırlarına yakın olan noktalarda Baltık Denizi ve Karadeniz'de Amerika'nın B bir B tipi bombardıman uçaklarının tespit edildiğini ve önlerinin kesilmesi için S U yirmi yedi ve S U otuz tipi savaş uçaklarının müdahale ettiğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Amerika ve NATO'ya ait elliye yakın hava aracının Baltık Denizi ve Karadeniz'de tespit edildiği, Mayıs ayı içerisinde Rus savaş uçaklarının iki kez bu hava araçlarının önünü kestiği ifade edildi. Bombardıman uçakları uzaklaştırıldı. Söz konusu önlemenin ardından Amerikan bombardıman uçaklarının rota değiştirerek Rusya sınırından uzaklaştırıldığı bildirildi. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.